Niye böyle diye bir açayım. İktidar medyasının görmediği bir gerçek gibi görünüyor. Çünkü şöyle, o yemin töreninde bir avuç teğmen olduğunu söyleyip duruyor iktidar medyası.
Hepsi var.
Ama 4 Eylül'de ortaya çıkan video sosyal medyada da dolandı biliyorsunuz. Bütün teğmenlerin orada olduğunu gösteriyor. Ama iktidara yakın medya inatla bir avuç teğmen, birkaç tane teğmen oradaymış gibi lanse etti. Bir türlü bu gerçeği kabul etmedi. Yani o yüzden iktidar hariç herkes Mustafa Kemal'in askeri mi o zaman?
İktidar hariç herkes Mustafa Kemal'in askeri ama teğmenler kasiyer olmaz meselesine bir girmemiz lazım. Şimdi burada teğmen yetiştirirken, yani askeri subay yetiştirirken çok ciddi eğitimlerden geçiliyorlar.
Tabii.
Bunlar temelde yani hemen hemen hepsi fizik mühendisi, hemen hemen hepsi kimya mühendisi, hemen hemen hepsi makine mühendisi oluyorlar.
Çok zor. O bir günlük eğitimlerine çoğu erkek katlanamaz.
Yani bir harbiye mezunu, harp okulu mezunu mezun olduğu zaman en az 4 temel mühendislik diploması alacak kalitede yetişiyor.
Evet.
Özellikle hava kuvvetlerinde yetişen subaylarımız her birisi devlete yaklaşık 2-3 milyon dolara mal oluyor uçuşlar başlamadan önce. Yani onların eğitimleri.
Ramazancığım, ben buradan teklif ediyorum. Eğer bu çocuklarımızı atarlarsa, ihraç ederlerse muhalefet siyasi partiler her birini birer tane en başarılıları, en genç
Allah korusun.
Hepsi başarılı başkanım.
milletvekili olarak ilk seçimde meclise taşımalılar.
Birinci olmuşlar.
Tabii tabii doğru söylüyor. Katılıyorum ama şey gibi değil, o İzmirli teğmen gibi değil.
Biz ihracı hiç dillendirmeyelim.
İzmirli teğmen gibi değil.
Ya olmaz umarız diyelim ama
Ama tabii ama bakın şunu kamuoyu bilmesi lazım.
Ya gidecekler diyorlar.
Herhangi bir acemi eğitim falan değil bu. Yani çok ciddi, yani mühendislik eğitimi alıyorlar fizikten kimyaya, makineden bilgisayara kadar. Her birisi özellikle hava kuvvetlerinde pilot olan gençlerimiz, evlatlarımız her birisi çok ciddi bir bilgisayar mühendisi olarak yetiştiriliyor. Yani filmlerde görüyorsunuz uçak arıza yapılıyor, kuleye bağlanıyoruz uçuruyoruz. Öyle bir hikaye yok. O sadece filmlerde var. O uçağı uçurabilmek için çok temel, yani insan boyunu aşan kitapları ezberliyorlar. Yani onların aldıkları, bakın aldığı dersleri üst üste koyun, iki insan boyunu geçer.
nice fiziki eğitimlerden de tabii geçiyorlar.
Bunları ezberliyorlar. Bunları özümsüyorlar ve subay oluyorlar.
Kolay değil.
Ondan sonra bu subaylık eğitim içerisinde sahada çalışıyorlar ve kurmaylığa giderken de en az o kadar daha bir eğitim alıyorlar. Yani kasiyer <laughs> olarsınız da küçümsedikleri insanlar her birisi 4-5 tane mühendis diploması olan subaylarımız bunlar. 20 yaşında bu kadar zeki olan insanlardan seçiliyor.
Bakın anlattıklarınız önemli ama siyasi mesaj açısından hiçbir anlam.